Annem ne yapıyorsun?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kardeşimin evine geldik.
Nereye geldin?
Çubuk.
Ankara Çubuk.
Evet.
Kime gelmiş? Muhammed Emre gelmiş.
Konuşsana.
Peki bu bıdık ne yapıyor? <laughs> Bu bıdık geziyor.
Ama o da şey yapma.
Tekerlekleri olunca fındık geziyor. Ne yapıyorsun?
Yalnız birazdan dinleneceğiz.
Hı?
Geliyorlar.
<laughs> Arkadaşlar, biz Ankara'dayız.
Hadi hadi.
Kuzenim Ahmet Emir'deyiz.
Ve kuşu yavrusu olmuş. Annesini de başka birine vermişler.
<laughs>
Babanın arkadaşına verdik de.
Öyle mi teyze hoşum?
Başka günün
Muhammed Emir, nasılsın?
İyiyim.
Kuş ne yapıyormuş bakalım mı teyzeciğim?
Bu çok saldırgan bak.
Çok mu saldırıyor anneciğim? Biz kuzeni Muhammed Emir'lere geldik. Efendim teyzeciğim.
Bak, Bakın nasıl elini almaya çalışıyor benim elimi.
Annem İfa'ya dikkat et, ısırabilir parmaklarını. Çek elini İfa'cığım.
Tek tek tek. <laughs> Ağzına sokacak.
Gerçi ikisi de ısırıyor. Ay, çek elini. Çek. Hop. Ay, ne yapıyor annem kuş?
Elim bak bak bakın.
Hav. Hifa'nın taburesine bir bakalım. Oh, minderi harikaymış. Ne yapıyorlar?
Teyze.
Teyzeciğim.
Bırak sen tatısını açacak direkt uçak.
Aman annem. Kapısını açarsa gider teyze şu.
Uçar gider anneciğim.
Yo yo, açmıyorlar. Açmıyorlar.
Fatih diyor, diyor.
Açarsa gider. Evet, o da giderdi.
İçeride açalım, tamam mı?
İçeride açalım, uçsun, tutalım.
Evet. Şu sisin orada da açalım isterseniz.
Olabilir. Tamam.
Şuna anne şuna bak, ağzını açıyor komple.
Sopamız var ya anne.
Evet.
Alatına dokundu.
Siz ona zarar vereceksiniz zannediyor. Bakalım kuşumuz nasıl tatlıymış.
Tuvaletine dokundu.
Kuşumuzun ismi ne?
Fındık.
Fındık mı?
Ama ismi de neydi? Tatlım mıydı?
Tatlım.
Evet.
Tatlım da öbürü annesinin adı.
Evet.
Tatlım, bu da Fındık.
Ama onu babanın arkadaşına verdik.
Tatlım.
Ayağına değiyorum.
Evet.
Ben de tuvaletine.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup videolarımıza beğeni yapmayı unutmayınız lütfen.
Gel bila.
Ay illa elleyecek. Ama ısırır kızım.
Dur.
Oo. Tak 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 tak.
Söyleyemiyor ki. Ali of bua.
Ne yapıyorsunuz burada? Ha gençler, bakalım Muhammed Emir'in çadırı oyuncak doluymuş. Odasında şöyle neler varmış size gösterelim. Arabalı yatağı varmış. Tabii birazcık oynayacağız diye karıştırdılar arkadaşlar.
Ana. Tadı hatırladım.
Çadır kırıldı.
Arkadaşlar nerf var.
Hadi bakalım kim ateş yapacak? Aferin. Kaçtan yaptın?
100. Onlar 0.
80 mi 90 mı yapmıştın akşamleyin?
80 yapmıştım.
80 miydi? Teyze burada oyuncak buluyor.
80, 80, 160 Allah ne yaratmış. Bir tanesini de ben alayım mı? Al.
Al, ikiniz de atış yapabilirsiniz. Şöyle gösterelim. Biraz oyuncaklarını karıştırdılar. Akıl zeka oyunları burada. Akşam biraz oynadık.
Tabii ki bugün nereye gidiyoruz? Barajdan babaannesine gidip oradan ne yapacağız? Tavuk yapacağız. Mangal tavuk. Sonra evet baraja gideceğiz.
Çubuk barajına gideceğiz değil mi? Teyzeciğim dikkatli in.
Ondan sonra salona gideceğiz. Evet sonra baraja gideceğiz.
Tamam ama dikkatli in teyzeciğim. Aferin.
Mis gibi mangal kola.
Hiç ikiniz de vuramadınız. <laughs> Bakmadan yaptınız çünkü.
Ben bakarak yaparım.
Hadi bakalım. Nişan alın.
0.
Aa, olmadı.
20!
Kaç? Aferin.
20! 20!
Hifoş kucağımda Hifa Hanım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi neredeymişiz?
Ahmet Emir 0. Muhammed Emir 0.
Muhammed Emir'le berabersiniz. Muhammed Emir'le berabersiniz.
Babacığım dövdüm ha. Çubuk kozalak.
Kuzucuklarım, ne yap? Nereye geldiniz? Baraja mı geldiniz?
Evet arkadaşlar bakın.
Ama oraya çok yaklaşmayın Muhammed Emir.
Bakın çubuk kozalak.
Çubuk kozala.
Ben
Ama oraya çok yaklaşmıyorsunuz. Çünkü orasını gösterelim size arkadaşlar. Orası bayağı bir çukur. Yuvarlanabiliriz teyzeciğim.
hayır ben yalla ben bir tane
Hayır teyzeciğim, gel bu tarafa.
bana dülemedim.
Geçenki ama.
Tamam.
İn geri çık.
Tamam. Paşam ne topluyorsun?
Kozalak.
Kozalak mı?
Evet. Şundan iki tane buldum.
Bakayım. Huu, evet.
Kanka. İnersen in ama çıkması zor. Ama burası çıkması kolay.
Aynı yere geçen de
Yalas yalas.
Şöyle gösterelim size arkadaşlar. Ormanlık alanın içinde barajımız. Kuzenler keyif yapıyor. Hifacık gene kucağımda ama arabasına koyacağız şimdi. Anneciğim.
Hayır.
Dikkatli olun. Orası çok dik. Muhammed Emir'in düştüğü yer, bak gittiği yerden geç.
Burası.
Paşam. Paşam. Düşeceksin arkaya doğru ha.
Benim oğlum mis gibi oldu maşallah.
Hadi bakalım. Yavaş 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 yavaş. Hadi evet. Dikkat edin. Evet.
Yavaş yavaş.
Ha? Bana el sallayın. Hoşça kalın. Kuzucuklar. Ağaçları mı oyuyorsunuz? Hifacık buradaymış. Hifoş. Ne yapıyorsun anneciğim? Hifa'nın uykusu geldi. Uykusu geldi Hifa'nın. Teyzoşum. Kuzucuğum.
Merhaba arkadaşlar.
Ağaç. Dikkat edin ama. Ben şuradan çok korktum düşüverirsiniz diye. Dikkat edin birbirinize.
Sabahın tarihi geçti. İşte gerçek hikayede.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup videolarımıza beğeni yapmayı unutmayınız lütfen.
Da.
Arkadaşlar kola deneyini yapıyor paşalar. Mentos ve kola. Hadi bakalım.
Selam.
Çok merak ediyorum ne yapacak.
Selam. Selam.
<laughs> Oldu mu? Ayarlıyorsunuz kuzucuklarım.
Evet.
Güzelce piknik yapıyorlar. Biri burada ne yapıyor? Ağaç dallarını kopartıyor. Siz mermi hazırlayıp ne yapacaksınız?
Atacağız.
Nereye atacaksınız?
Ta şu uçuruma atacağız.
Uçuruma mı atacaksınız?
Bir gösterin.
Gösterelim. Şu uçurumdan biraz önce kozalaklara attılar. Ben yetişemedim Hifa'yla <laughs> uğraşırken onları çekemedim ama bıdıklar şimdi bunları atacaklar.
Ya teyze ne yaptın?
Ne yaptı ya? Düştü mü? Bir daha yapın ya.
Mermi döktü.
Bir şey olmaz ya. Paşalar. Hadi bana bir bay bay yapın. Arkadaşlarımıza veda edelim. Kanalımıza abone olup videolarımıza beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Teyzoşum sen de bay bay yap bize. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Teyzesi sen de bay bay yap. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere.